Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk YouTube videomuzu çekiyoruz. Dev cezalı çark videosu çekeceğiz. Videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an başladık. Başlıyoruz. Ne yapmalı?
Başlayalım.
Kim çeviriyor? <laughs> Hadi taş kağıt makas yapalım.
Hadi.
Oğlum bak yanlış yapıyor.
Yok, ne taş kağıt makas abi.
Hayır, ne yapalım?
Birisi de orada olacak.
Başla, çevir. Çevir şişeyi.
Büyük ilk ben mi çevireyim?
Aha.
Tamam, büyük olan sensin, çevir.
Çevir.
Tabii.
Çevir.
Kime denk gelirse.
Aa, Bedirhan'da.
Kime geldi?
Bedirhan'da mı?
Aynen bak.
Bende mi Eray'da mı?
Bak, Bedirhan'a daha yakın ucu.
Evet.
Emin misin?
Evet.
Bacağım kaydı ama.
Eminim tabii.
<laughs> Bedirhan sana daha yakın.
Ama Eray'a daha yakın değil ki, sana daha yakın. Haydi.
Bu mu çeksin ben mi çekeyim? Fark etmiyor.
Ne? Sen çekiyor musun? Yapınca daha iyi.
Yani ben çekiyorum. Bedirhan ilk cezanı çekiyorum.
Zaten şanslı bir şey olsaydı.
Bakma bakma.
Nasıl bakmayayım?
Ne la bu?
Bakmamalı mıyım?
Bakmadan yapacağım.
Ne o? Çabuk bak.
Aç aç.
Açıyorum.
Ne o?
Boş.
Ne o?
Yırttı.
Boş çıktı lan, senin
Yemin et.
Yırttı.
Oh be.
şansın var ya.
Yırttı ya.
<laughs> Ben çeviriyorum.
Oğlum sen de Yunus'ta.
Katla
Sırayla
Ama gel.
beni, çıkanı at.
böyle gitsin.
Sırana değil, çıkan çevirsin.
Çıkanı at. Çıkanı at.
Tamam o zaman çıkan çevirsin.
Kamerayı göster.
Al şunu.
Çıkanı at. Öyle baktı. <laughs> Artık göstermem ha.
Hadi bir ayak yalama.
Kameraya göstermelisin.
Önce kameraya mı göstereyim? Çiğ yumurta.
Çiğ yumurta.
Oo! Çiğ yumurtayı alalım.
Abi ben çiğ yumurta yemem ya.
Bekle.
Yerdi.
O zaman yemiyorsan ben yerim bir dahaki
Yemem abi.
Yerdi.
görevde.
Ne?
Yerdi.
Bana gelirse ben yerim senin yerine.
Nerede?
Nasıl yani?
Bir dahaki görevde.
Evet arkadaşlar.
Hayır, öyle bir şey yok.
Ama telife girme.
Çiğ yumurta mı?
Ne?
Ay.
Ne? Sen çek.
Aç.
Ay geç.
Hüseyin buna biraz da yapalım.
Lan abi <laughs> yapma, niye tükürüyor?
Küfür etmek yok.
İşi
<laughs> Ver. Onları zaten bip diyoruz.
Aynen biliyoruz. Ben mi içireyim?
Sen niye içiriyorsun? Ben içeceğim, dur.
Ben mi?
Çıkartırsan alt tarafa çıkart.
Onu Hüseyin abi.
Yaklaşabilirsin bu arada ya.
Onu hep içeceksin. İçeceksin onu.
İç.
Ne?
Onu hep içeceksin.
İç iç al. Tek at.
Ama bir daha cezalı da ben seni kolonyanın hepsini elden boşaltırım.
Kusarsan alt tarafa çıkart.
Abi ben bunu içemem vallahi, durun ha.
Ver ben içeyim senin yerine. Ben içeyim yerine ben içeyim.
Hayır. Hadi.
Ay.
Ay.
Ay lakır lakır içti. Buraya dön.
İç onu.
Dur oğlum bak dur.
Kusar mı sersin dön kapat.
Kusmam da.
Bunu daha sonra içeceksin.
Oğlum burnunu tut lan.
Burnunu tut.
Bir vurmaya vur Hüseyin.
Gönder gitsin.
Suyla iç bence.
Bir vurmaya vur Hüseyin.
1, 2.
Yani ben bunu mu içemeyeceğim abi ben dibini görmeyen.
Tabii. <laughs>
Aha tabii. <laughs> Ay.
Ay.
Zaten beni mahvetti.
Ay.
Aha.
Bu ne ya?
Oo.
Ver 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 ver.
<laughs> Naneyi yemedim sen.
Çek. Hadi kim getirmiş şey daha iyi.
Bakarak yapmayın abi.
<laughs>
Ne o ya?
Kameraya göster.
Kameraya göster.
Git kameraya göster.
Oğlum yazı mı var boş mu? Yazı var. Yemin et.
Allah çarpsın yazma.
Müzik falan koyarsın sen orada.
La ben böyle var ya. <laughs> Ha.
Ne?
Acı yeme.
Ama çok doluymuş.
Ya böyle şansa tüküreyim ben ya.
Çok olmasın ama.
Neyse yer. Ben çiğ yumurta yedim ama.
Ne? Az bak nasıl dolduruyor.
Biber oğlum.
Düşmanın mıyım ben?
Yiyecek mi?
Hadi gel.
Aç ağzını aç aç.
Bekle. Az dur.
7 milyon Scoville acı biber. Ye onu. Ye. Ye ye ye.
Direkt yut yut.
Yut.
La oğlum ya. Ne abarttın? Çiğ yumurta yok biz ya. Aç.
Merhaba.
Tamam şu sesini.
Tadı boğazımda abi. Oha.
Oraya.
Onu kameraya veriyor. Çek. Çok da sessiz konuşma lan.
Kimin ayağını yalamak istersin Eray?
Az önce kim vurdu?
<laughs> Hadi
İnşallah
Hiç kimse.
bakalım.
ayak çıkar da.
Hadi bakalım.
Kamera yaklaşsın. Kamera alalım.
Kamerayı alalım. Ne çıkmış? La ben bunların şansını var ya artık yani.
Boş mu?
Boş.
Koş.
Boş.
Allah'ım yüzüme güldü.
Ver çevireyim.
La. Yok Eray çeviriyor.
Ben çeviriyorum, alayım.
Böyle bir saçmalık olamaz ya.
Eyvah.
O ne la hiç çevirmedi.
La senin
Ben Hüseyin'e hemen.
Çevirdi, yapacak bir şey yok, çevirdi.
çevirdiğin şey her şeyi çevir ya. Ya of. Senin elin ayağını var ya.
Dur dur.
Ya bırak abi, niye insaflı davranıyorsun ya?
E ver dedi, ben bir şey yapmıyorum.
Verme, boş ver.
Tamam sen çok konuşma.
Ben içeyim o zaman.
Göstermek şart mı?
Kötü mü?
He? <laughs> Yok ulan iyi.
Kötü.
Ne çıktı?
Vallahi iyi.
Ne çıktı?
Ya böyle bir şey yok abi ya.
Elde kolonya ya.
Ne?
Elde kolonya ya.
Lan
Gel.
Sessiz, çok sessiz.
Gel.
bak şey yapma.
Tamam gel.
Videoya göre davran biraz.
Yangın tüpü yok mu?
Yaklaş Bedirhan Eray.
Kamera yaklaşsın.
Getir bana, ben yakacağım.
Abi çok
Ben de dökeceğim, kaç oldu.
Çok dökme vallahi
dökme.
Tamam mı?
sönmez.
Su
Biliyorum biliyorum.
Sönmezse tamam.
var mı su? Su ver.
Dur az az dur.
Al.
Dur oğlum.
Az dur az dur.
Abi çok yanar.
Al al. Çabuk al.
Çak çak
Şunu şuradan tut.
Çak.
çak çabuk.
<laughs>
Hayır hayır.
Eyvah eyvah.
Dur kimde?
Bana değil.
Bana niye gelmedi ya?
Yine Bedirhan'da.
Taş kağıt makas yapın.
Aynen gel.
Bence de.
Kaçta değil?
Hayır.
1'de mi biter, 2'de mi, 3'te mi?
Bir de biter, bir de biter, bir de.
Kaçta?
Bir.
1'de mi? Ben.
Aa, aldı. Eray çekeceksin şimdi.
Gerçek. Çek benim yerime.
Ben çekiyorum oğlum zaten.
Onur abi şey yapıyor.
He doğru doğru.
Çek.
Allah'ım lütfen boş gelsin ya Rabbi ya.
Boş bitti.
Onur Reis çek bakalım.
Bitmedi daha, birkaç tane daha var.
Ne geldi?
Yaklaş.
Ayak yalamak bir kere.
Yaklaştır kamerayı kameraman.
Onur abi.
Aaaa.
Surata tükür.
Aha.
<laughs>
Ben tükürmek istemiyorum Eray'a, kayınçom olduğu için.
Kim tükürecek?
Abi videoda imana geliyorsun.
Hayır mecbur. Mecbur.
Sen tükür Yunus.
O pisliğe çıkıyor ya, sen
Ben mi tüküreyim?
Sen tükür evet.
çıkıyor.
Tükür. Eray.
Gel.
Lan gözlüğü su var la bu.
Bulanabilir.
<laughs> Takın mı gözlüğü?
Heh.
Ya bir gidin ya.
Oğlum tükür ya hadi ya.
La sen ne kadar angus bir şeysin.
Tükür lan.
<laughs> Abi tutamıyorum kendimi.
Tükür. Tükür lan.
Tükür la, tükür la.
Bazen babam sıçsın.
Kolonya nerede? Kolonya verin şuna.
Bütün deterjanları verin. Domestos, momestos hepsi olur.
Tamam tamam hadi devam.
Kolonya nerede?
<laughs> Sil oğlum, hadi devam edelim.
Eray çeviriyor.
Ben mi çeviriyorum? Cezayı ben çektim. Ben çektim, tamam.
Şunu al. Hızlı çevir lan.
Bana gelme bak, seni vururum.
Aa, Yunus araya.
Yunus Eray'a.
Çek Yunus.
Sıkıldım ceza çekmekten ya.
Şey. <laughs>
Bakma suratıma pis pis.
Ben çok korkuyorum.
Tükürdü zaten, sıvadı suratıma.
Açtın. Ne çıktı?
Kamera yanaştır.
Ağzına sıçayım ya, iyi ya.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Sirke iç.
Oğlum ben içemem
Sirke.
<laughs> Öyle bir içersin ki.
ki. Oğlum ben
İçeceksin.
Öyle bir içersin ki.
nasıl içemem?
İçeceksin.
Öyle bir içersin ki.
Büyük kupa, büyük kupa.
Abart abart.
Oğlum ben içemem ya. Bir yudum da.
Abi ben.
Ne bir
Sirke getirin
O ayak
yudumu?
arkadaşlar.
Ben bir yumurtayı öyle diyordun.
kime çıkacak?
Abi en korktuğum şey
İçiyorum gibi diyordun ya.
Benim de abi, ben ondan çok
İçemem vallahi kusarım.
Ne?
korkuyorum ya.
Kusarım.
Yok, içecek. Öyle bir şey yok.
Ha buraya masaya lap diye kusarım.
Yarıya kadar koy. Tamam.
Ben kustum mu? Çiğ yumurta yedim.
La çiğ yumurta nere, sirke nere?
Ay şu.
Dur abi, yapma ya.
Söyleme.
Ne yapıyorsun?
Ne pislik yaptınız lan?
Yok yok, bir şey yapmadım. Kur'an çarptım bir şey yapmadım. Bak Kur'an çarptım dedim.
Lan bırak lan.
Ya bırak sana şunu.
Evet arkadaşlar, sirkemiz burada.
Bırak şunu ya, at içine.
Şimdi Onur abi, sakladığım kağıdı biliyor musun bak sen?
Eray bunu iç.
Yunus'a nasıl geldi?
İç iç hadi hadi.
Yunus'a nasıl geldi?
Allah çarpsın kusarım.
Hadi iç iç.
İçemem. Vallahi içemem.
Dökeyim istersen.
İç onu oğlum, o ne lan?
Donla dışarıda gezeyim, bunu yapma bana.
Kusacağım desin. Ben orada tamam mı?
Küçücük oğlum, az bir şey lan, olmayacak.
Çek.
Tamam mı Onur abi?
Lan tadı öyle değil tadı.
Yok oğlum berbat lan bunun tadı.
Al. Ver o zaman. Bekle.
Yok, içecek onu lan.
Dökeceğim.
La oğlum bir iç.
Yaklaş yaklaş. Ayak yalanı Yunus'a denk getireceğiz.
Tamam orada kıyıda dur.
Ben ayarlayayım şunu.
Eray bunu mecbur içeceksin.
Orada. Buldun mu ayak yalamayı?
İstersen sulayalım bunu.
Buldun mu ayak yalamayı?
Oğlum
Yok.
Orada orada.
sulayınca şey yapıyor mu?
O zaman burnunu tut iç.
Ona gelir.
Burnunu tut.
Tadı nasıl?
İçir şuna şunu Yunus.
Burnunu tut, iç onu, iç onu.
İçir şuna.
İç.
Burnunu tut.
Sakın ha geri tükürme.
İç iç iç.
İç.
Ama içmedin. Burnunu tut.
İç.
Kötü değil ha o kadar.
Hadi bitiyor bitiyor.
İç onu. Tek de vur. Dibini görme. Haydi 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 haydi.
Az dur dur, az bir şey su ekle.
Yok.
Yunus az bir şey su ekle. Az bir şey.
Lan neyine su ekliyorsun? Çocuk mu lan bu?
Az kaldı.
Ver lan şunu.
İç.
Lan
Bunu
Koy lan.
Hüseyin.
içeceksin.
Hüseyin.
Bunu içeceksin.
Koy lan az daha.
Az bir şey sen su ekle.
İç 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 iç. Su ekle de gel.
Tadını hissetmemiş gibi iç.
Az daha koy hatta. Oğlum içsene.
Tamam az bir şey su getir, adama da içsin.
Buldum. Yok.
Geldim yani.
Yok. Ne yaptı? Su mu veriyor? Su veriyor.
Su getir. Başında dur, içiyor mu?
Oturun lütfen arkadaşlar.
Kim karıştırıyor?
Kim çeviriyor? Eray.
Oldu mu?
Eray çeviriyor. Eray çevir. Ya hak.
Ha, ben.
Hüseyin.
Onur abi.
Bekle bekle
Hüseyin.
Ya ne Allah Hüseyin'i ya?
bekle Hüseyin. Sana geldi.
Hep bana geliyor ama sen hiç ceza çekmedin.
Bence...
Bir şey yok dedim.
Ya.
Ver. Ne çıktı? Ama artık küfür ederim ha.
Hangisi?
Kemerle dayak yeme.
Lan sen...
Oo!
<laughs>
Ha!
Herkes mi vuracak?
Veriyorum kemeri.
Ne? Yok
Herkes mi vuracak?
Az ben de...
lan bir kişi vuracak.
Bir kişi vursun ha.
Ne herkese?
Tamam vursun.
Gençler ben bir çok sıkıştım. Lavaboya gidip geliyorum.
Tabii git. Hemen git.
Çok bekleme.
Kim yiyecek şimdi?
Çok bekleme.
Yok, lavaboya gidiyorum ya. Niye?
Buyur Bedran. Kemer hazır.
Ben mi vuracağım? Ben kıyamam ki Hüseyin'e bir kamera karşısında.
Kim veriyor? Kim veriyor size cezayı? Vur hadi vur.
Yok öyle bir şey yok.
Vur hadi vur buraya
Ben vurayım mı?
Ben
sal.
Zevkle vururum.
vuramam. Sen vur. Ben vuramam.
İtinayla vururum.
Vururum da
Nereden vurayım?
Ne?
kamera karşısında vuramam
Götüme
Nereden vurayım?
seni.
vuracaksın. Nereye vuracaksın?
Dön götünü.
Suratıma vuracak değil ki.
Dayak yalama ben de Yunus'a denk gelecek.
Az dur. Gerçek.
Bir şey olmadı lan.
Vurayım mı Onur abi?
Çık çık çık. <laughs> Kemer bize gelecek.
Onu izleyecektim. Lavaboya gidecektim.
Ne? Dur oğlum az dur. Dur az dur dur. Dur oğlum az bir lan.
O çıkmışlar la.
Vur. Vur. Aa. Sıçayım.
Çıkmışlar la onlar. Ha bu da çıkmıştı dur.
Burak niye açıyorsun ya?
Çıkanlar oğlum,
Geri zekalı.
Çıkanlar mı?
Yerdeki
attıklarımız yok.
Çocuğa acıdım ya.
çıkanlar ne atıyor onda ne? Surata tükürme, onlar çıkanlar.
Ha tamam.
Hüseyin çevir.
Tamam hadi.
Kemeri ver.
Ben mi çeviriyorum?
Tabii.
Ama bak böyle adalet.
Çevir.
Yeter buramıza geldi ya.
Çek.
Midem Allah bullak oldu ya.
<laughs>
Senin miden bulanmadı mı ya?
Bulandı da bir şey olmadı. Benim midem çöplüktü.
Kameraya göster önce.
Dur. Bekle.
Of.
Oo ne güzel görev lan.
Ne çıktı?
Tıraş köpüğüyle şamara.
Kim atacak? Kim atacak?
Yüze.
Ben atayım. Ben atayım.
Kim attı?
Hayır.
Ben atayım.
Ben görevimi sana verdim ama.
Tamam abi ben atayım.
Abi çocuğa nereden vurdu diyorum ya.
Ben sana görevimi vermiştim ama.
Ben...
Evet. Onur abi tüm sinirini al şimdi Eray'dan.
Tamam. Tıraş köpüğü neredeydi arkadaşlar?
Tıraş köpüğü orada. Ver bana.
Hazır etmişler bile.
O buradan mı vuracak?
He.
Sıçrar mı etrafa? Ben gideyim dayı.
Sıçra. Abi yavaş vur, gözünü seveyim ya.
Yüzüne sür önce.
Kamera gördü lan.
Yüzüne sür. O ne?
Şey yap Onur abi.
Onur abi gözünü seveyim.
Onur abi. Kamera gördü.
Suratım yağladı. Çenem olur.
Köpük olursun.
Abi.
Uzaktan çek, kamera köpük olmasın.
Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin senin. Ben battım ya. PTT yok mu?
Yok.
<laughs>
Ağzıma girdi ağzıma.
Deden deden. Al al.
Dedemin ağzına. Burun deliğime.
Peçeteyi al.
Hayır temizle.
Al şunu.
Kameranın önünde. <laughs>
Sen de ayak.
Benim suçum neydi?
Anasını satayım eğer vurmasın ben de.
Ben boşuna mı kaçıyorum oğlum?
Haydi.
Dur abi dur da.
Yok yok elimi.
Hadi Eray yüzün yıka gitti. <laughs>
Çocuk. Oğlum kafama kadar sıkmış ya. Ne kadar şapalak oğlum bu ya.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Bak bir daha bana gelir.
Yunus bekle.
Suratına tükürdüm.
Yunus bu video.
Yaparım ben sen canını sıkma.
Yapar o editler.
Hadi şişeyi çevirin.
Dur şişeyi dur dur.
Gelmedi.
Ha tamam.
Bir dur diyorum hala.
Tamam lan.
Sen oğlum çakalı.
Çık lan.
Ağzını.
Buna vurduğumu falan eklersin, sana vurduğumu falan. <laughs> Tamam mı?
Oğlum niye vuruyorsun kafama?
<laughs>
Komik yerlere eklesen.
Tamam.
Tamam mı?
Eray Yunus'a.
Aha! Çek.
Çek.
Çek şimdi.
Eyvah. Ayak yalama çıkmasın.
Az bakayım, az bakayım.
Dur dur.
Babaannem.
Ne çıktı? Boş.
<laughs>
Boş mu?
Boş mu çıktı? Vay be, ne şanslı adamsın da.
Şanslıyım.
Hadi kim çeviriyor? Yunus sen çeviriyorsun.
Yunus çeviriyor.
Yunus sen çeviriyorsun.
Aha! Heh,
Eray bir.
Aha Eray Yunus'a.
heh.
Ananı satayım.
Eray, haydi.
Çalkala. Al.
Elimi sana ver.
Aha kaldı 4 tane.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben çok korkuyorum ya.
Yunus.
<laughs> Ne ya?
Oo! Ne geldi?
Ne?
Ne geldi?
Şöyle göster. Ne çıktı lan? Ne çıktı?
Ayak yalama.
Ay!
Eray kiminkini benimkini yalasın.
Tamam. Tamam yala.
Ay! Ben nasıl yalayacağım oğlum ayağını bunun?
Bu akşam yıkamamıştım. Benimkini yalasın. Bu akşam yıkamadım.
Tamam onunkini yalasın.
Yala.
Yala.
Çıkar. Çorabını çıkar.
Ya seni niye yalıyorum ya?
Geç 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 hadi.
Yunus ayak yalama işi var.
Hadi.
Yalayacaksın. Öncelikle bak o kokuyor mu?
Komple.
Kokmuyor mu?
Komple, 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 komple.
Yala.
Komple yala.
Yala yala yala.
Yala yala.
Ha bunda yala. Ey. Ayağım hep mikrop oldu.
Devam.
Çevir.
Çevir bakalım. Yer.
En son ceza.
Ya senin çevirdiğin şey.
Lan dur, gitti gitti.
En son ceza benim.
Aha.
Eray Yunus'a.
Aha.
Oha!
Çek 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 çek.
Bakma yok.
Bakmayın zaten oğlum.
Şans oğlum o değil şans. Ben mesela hiç ceza çekmedim.
Haydi. Kameraya göster hemen. Ne çıktı?
Ya yeter ama ya.
Bağırma.
Sus.
Ne o?
Limon ye.
Limon.
Limon yeme.
Ha, o ne ya?
Limon yerim.
Neyse yesin bari.
Var mı?
Hepsini yiyecek ama limonu.
Ama limon yok.
Limon suyu içelim.
Limon suyu içirelim aynen.
Limon suyu?
Var mı limon suyu?
Limon suyu yok.
Limonumuz yok, suyunu içirelim. Limon suyu.
Aman bir bardak da dolu.
Tamam bir bardak dolu haydi.
Seni görürüm 2 saat sonra.
Sirke ver yerine yalandan yere limon suyu.
Kafam güzel mi?
Ağzı göze böyle.
Var mı limon?
Tansiyonunu çıkar inek. Yemeği al.
Aa var mıymış? Bir bardak ver onu içecek.
Bir bardak koy, bir bardak.
Ay, iyi Allah'tan ayağın çok şey değil öyle.
Ne kaldı la geriye? Geriye ne kaldı acaba?
Bunlar ne yazdı tam adam anlamadım mı?
Ben yalamazdım.
Çoğu ediyor. Füze gibi. Çoğu ediyor.
Şimdi aha, limonumuz gelsin.
Onur abi. Az düşünsene sana çıksaydı yalar mıydın?
Limonumuz gelsin. Al hemen al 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 al.
Ne yapacaktın?
Al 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 al. Şimdi bunu tek de içecek.
Fondip yapacaksın.
Anladın mı? Ya hak haydi.
Yavrum benim. <laughs> Titredi.
Git tuvalete git.
Lan şunu da içseydi ya.
Çekerim diyordu ya.
Devamını da içeceğim.
Devamında mı?
Aha.
Ne oğlum onda bir şey yok, vur lan.
Bir şey kalmadı.
Bir şey yok. Tekte.
Az önce de vuruyordu.
Bak.
Tarihe geçtiğini şimdi söyleyebilirim.
Tarihi geçmiş oğlum bunun.
O yüzden bu kadar acı. Haydi çevir.
Tarihi geçmiş tarihi.
Al.
Lan şuna bir ceza çıksın ya.
Çevirsene.
Sana ne lan?
Çevir.
Hayır, hayır.
Aa. <laughs>
Aha. <laughs> Çek.
Oğlum bir de bana gelseydi.
La bu hiç ceza çekmedi. En son mecbur çekeceksin ki.
Bu ne adaletsiz dünya.
Çek.
Kahrolası.
Ananı satayım boş ya.
Boş çıktı ya.
<laughs> Çevir Eray.
Şansına sıçayım.
Eray'ım çevir. Ya hak haydi.
Adı dönmedi.
Yavaş.
Hadi bir de bana gelsin.
Ben.
Yok.
Ben mi sen mi?
Hüseyin'e.
Sine.
Bediran. Sen otursana, sen niye ayakta diyeliyorsun? Of yine bana niye geliyor bu lanet olası pislik?
<laughs> Öyle değil bana.
<laughs>
Ah.
<laughs>
Boş.
Boş.
Oh.
Yırttık.
Bir tane kaldı.
Çevir.
Ver bana, ver bana, ver bana. Son mu kaldı?
Tamam.
Son.
Onu da Onur abi
O zaman Onur abi çekecek onu ki.
O zaman Onur abi.
çeksin ya.
Onur abi yapacak.
Ya boşsa da.
Bak şimdi az dur.
Evet.
Ha dolu.
Ne geldi?
Ne geldi?
Karabiber yeme.
Oğlum hem acı biber yazıyorum hem de karabiber kim
Bir yemek kaşığı
Karabiber.
yazdı acaba?
karabiber alalım.
Neyse
Bir yemek
Karabiber.
olsun.
kaşığı.
Siz dediniz ya.
Karabiber ver bir kaşık.
Bir yemek kaşığı getir.
Bir yemek kaşığı
Yemek kaşığı mı?
Yemek kaşığı.
koy.
Çay kaşığı oğlum.
Ulan.
Bir yemek kaşığı ne
Ulan.
Buna da çay kaşığı verdim ya ben.
çay kaşığı?
Evet çay kaşığı çay.
Ne? Tamam o zaman.
Bahane.
Oğlum limon suyunun tarihi geçmiş senin az önceki içtiğinin.
Oğlum ben çay kaşığı verdim.
Tuzunun yerine.
O ne demek?
Tarihi geçmiş yine ki.
Oğlum
<laughs> Kübra dedi.
Ay!
ben buna çay kaşığı verdim. Çay kaşığı getirir misin?
Abi.
Öyle bir şey yok. Bütün
Adaletsizlik olur.
Abi.
Yemem.
cezaları biz çektik ya.
Yemem.
Bir dahaki videoda hıncını alırsın o zaman.
Ama abi o da bir ceza çekmedi. Benim zoruma
Evet.
Ama ya.
gidiyor ya.
Evet tat getir onu.
Bir yemek kaşığı.
Getir.
Oğlum onu yemem.
Ne yapayım?
Yersin yersin. Abi sen acı seviyorsun ya zaten, yersin ne olacak?
Yiyeceğim. Su da yok.
Gözlere dikkat.
Oha.
Ananı.
<laughs> Ye onu.
Oğlum ben hayatımda hiç kara
Al tatlım. Al yavrum. At ağzına bir şey olmuyor.
Ağzını açacaksın onu.
Geri aç ağzını bak, hatta ben kaptırayım sana. Bıçak geliyor, geliyor.
Az dur. Oy.
Am.
<laughs> Ne bu ne bu ne?
Dur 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 dur, bekle bekle bekle.
Numara ya Onur abi.
Ceza ya. Bak bakayım.
Oğlum dişimin her yerine gitmiş.
Ya bunu öyle niye yiyorsun? Ağzını
Öyle niye yapıyorsun? Oraya inekleri falan bir şey koy.
Adam gibi çek lan.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinize teşekkür ederiz. Videomuza like atmayı, abone olmayı, desteklemeyi unutmayınız.
Unutma.
Var.